İyi günler. Uzman Doktor Elvin Çetiner ben. Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde göğüs hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Pnömoniden bahsedeceğim. Halk arasında bilinen adıyla zatürre. Bulaşıcı bir hastalık. Temas yoluyla, solunum yoluyla bulaşır. Damlacık enfeksiyonuyla bulaşımı gerçekleşir. Kirli zeminlerden enfektif alanlar risk faktörüdür. Bu yüzden korumada temas izolasyonu oldukça önemlidir. Solunum yoluyla bulaştığı için maske, mesafe tedbirleri yine elzemdir. Pnömoninin belirtileri klasik diğer solunum enfeksiyon belirtilerinden farkı yoktur. Nefes darlığı, öksürük, balgam, göğüs ağrısı, baş ağrısı olabilir. Bu gibi bulgular olduğunda mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurmak gerekir. Ateş olabilir, üşüme, titreme, terleme gibi şikayetler eklenebilir. Tabii yaşlı hastalarımızda onların ek hastalıklarına göre bulgular daha ağır seyredebilir. Pnömoni özellikle yaşlı hastalarda mortal dediğimiz ölümcül bir rahatsızlıktır. O yüzden şüphelenildiği durumda özellikle 65 yaş üstü hastalarımız mutlaka sağlık kurulumuza başvurması gerekir. Ayrıca koruyucu tedbir olarak da 65 yaş üzeri ek hastalığı olan kalp yetmezliği, şeker hastalığı, bağışıklık sistemini baskılayıcı herhangi bir hastalığa sahip olan bireyler mutlaka zatürre aşısını daha öncesinden yaptırmış olmaları gerekir. Sağlıklı günler dileriz.